Mutfaktan hepinize merhabalar. sekizinci sınıf tayfası madde ve endüstri ünitemizin son konusu olan, altıncı konusu olan TÜRKİYE'DE KİMYA ENDÜSTRİSİ konusuyla devam ediyoruz. Bu konuda aslında şu sorunun cevabını öğreneceğiz. Şimdi biz asit bazlar, kimyasal değişme, kimyasal tepkimeler, madde ve ısı konularını gördük de bu bize ne için gerekli? Günlük hayatta nerelerde gerekli? Bu sorunun cevabını bulacağız arkadaşlar. Bunlar hepsi kimyanın alanına girer arkadaşlar. Lisede de kimya dersi göreceksiniz. Kimya dediğimiz maddenin iç yapısını, atomları, molekülleri inceleyen bilim dalına biz kimya diyoruz arkadaşlar. Kimya endüstrisi de kimya biliminin ortaya çıkardığı bilimsel bilgileri kullanarak insan hayatını kolaylaştıran işte icatların tamamına kimya endüstrisi diyoruz ki çok önemli. Çünkü maddenin birbirine nasıl dönüştüğünü bilgisini kullanıyoruz. Mesela bir madde başka maddeye nasıl dönüşür? Atomlar bilgisini kullanıyoruz ve günlük hayatta ihtiyaç, ihtiyaç duyduğumuz maddeleri üretiyoruz. Dolayısıyla kimya endüstrisi çok geniş bir alanı kapsar arkadaşlar. Mesela işte boya, kozmetik, parfümeri, ilaç, petrol ve petrol ürünleri ve daha birçok sayamadığımız mesela madenler, bunlar hepsi ne yapar arkadaşlar? Kimya endüstrisinin alanına girer arkadaşlar. Peki nedir kimya endüstrisi? Laboratuvarda üretilen kimyasalların en ekonomik biçimde tüketiciye sunulması için oluşturulan genel teknolojiler bütününe ne diyoruz? Kimya endüstrisi diyoruz. Evet, insanoğlu kimya endüstrisiyle ne zaman tanışmış? Yani insan aslında var olduğundan beri kimya ile ilgili, maddenin tanecik yapısı ile ilgili ve madde ile ilgili işte bir sürü uğraşlar edinmiştir. En basitinden ateşin bulunmasıyla beraber yediklerini pişirmişlerdir. Bu da bir kimya olayıdır yani sonuçta. Çanak çömlek yapmak için kili fırınlamışlardır. Bitki özlerinden boya elde etmişlerdir. Isırgan, limon, nane ve safran gibi bitkilerle hastalıkları tedavi etmişlerdir ki eczacılık, ilaçlar da kimya endüstrisine girer arkadaşlar. Peki bizim ülkemizde kimya endüstrisinin gelişimine katkı sağlayan kurum ve sivil toplum kuruluşlarını da bir görelim arkadaşlar. Türkiye Bilimsel Te- ve Teknolojik Araştırma Merkezi yani TÜBİTAK, Makine Kimya Endüstrisi Kurumu yani M K E, Üniversitelerin Kimya Bölümleri, Fen Öğretmenleri Derneği, Kimya Mühendisleri Derneği, Türkiye Kimya Sanayicileri Derneği ve Kimyagerler Derneği ülkemizde kimya endüstrisinin gelişimine katkı sağlayan kurum ve sivil toplum kuruluşlarıdır.
Peki kısaca kimya endüstrisi ne üretir? Dediğimiz gibi arkadaşlar çok geniş bir alan. Çünkü sonuçta ürettiğiniz hemen hemen her şey maddeden, yani hani maddeyle üretilir ve bu maddenin dönüşümü kimya ile ilgilidir. Dolayısıyla maddenin dönüşümü ile ilgili e, her konu aslında kimya endüstrisine girer. Bir bakalım, doğrudan tüketime yönelik ürünler üretir. Sabun, deterjan, parfüm, kozmetik ve ilaçtan oluşan tüketici kimyasalları. Doğrudan işte tüketecek kişiye yönelik ürünler. Peki ne başka? Diğer sektörlere ham madde ve ara ürünler sağlar. Örneğin özel kimyasallar. Bu kimyasalları boya fabrikası da kullanabiliyor. Deterjan fabrikası da kullanabiliyor. Bir ara ürün oluyor işte özel kimyasallar. Boya ve mürekkep, tarım ilaçları, petrokimyasallar, plastik ve sentetik kauçuklar, suni elyaf, gübre, soda gibi kimyasallardan oluşan gruptur. O zaman şunu da diyebiliyoruz. Yani demek ki kimya endüstrisi tarımı da kapsar, tarım ilaçları, ondan sonra gübre dedik. Mesela o da bir tarım ilacı. Bir de ülkemizde kimya endüstrisinin nasıl işlediğine bakalım. Türk kimya endüstrisi ağırlıklı olarak petrokimya, sabun, deterjan, gübre, ilaç, boya, vernik, sentetik elyaf, soda gibi çeşitli kimyasal ham madde ve tüketim ürünlerinin üretiminin gerçekleştirildiği tesislerden oluşmaktadır. Türk kimya endüstrisi ithalata bağlı durumdadır arkadaşlar. İthalat biliyorsunuz dış başka bir ülkeden e, mal almaya ithalat diyoruz. Başka bir ülkeye mal satmaya da ihracat diyoruz arkadaşlar. Kullanılan ham maddenin yüzde yetmişi ithal edilmekte, yüzde otuzu ise yerli üretimle karşılanmaktadır. Genel olarak kimya sektöründe kullanılan ham maddenin yüzde yetmişini ithal ediyoruz, dışarıdan alıyoruz. Bunun en büyük, bu oranı bu kadar yükselten şey nedir arkadaşlar? Petroldür arkadaşlar. Çünkü petrolden siz bir sürü şey üretebiliyorsunuz. En başında plastik yakıt olarak kullanabiliyorsunuz, enerji üretmek için kullanabiliyorsunuz. Ülkemiz petrol bakımından zayıf arkadaşlar. Çevre ülkelere göre çok zayıf olduğu için işte biz petrolü ithal ediyoruz. Bu da bizim ham maddenin yüzde yetmişini ithal etmemize sebep oluyor arkadaşlar. Türkiye'nin dış ticaretinde ithalatın oranı ihracattan fazladır, zaten görüyoruz. İthalat ihracattan fazla olduğu için de giderlerimiz gelirlerimizden fazladır arkadaşlar. Evet, yani biz dışarıdan petrol ihtiyacımızı karşılamak için bir sürü para veriyoruz. Ülkemizde petrol çıksaydı durum çok daha iyi olacaktı arkadaşlar. Tabii bizde de hani e, teknoloji giderek gelişiyor arkadaşlar açıkçası. Her geçen gün bu konuda e, daha iyiye gidiyoruz. Kimya sektöründe neler ithal ediyoruz? Dışarıdan neler alıyoruz? En başta zaten petrol. Aslında ithal etmediğimiz ürün neredeyse yok. Ancak en çok ithal ettiklerimiz fosil yakıt, yani petrol, plastik, organik kimyasallar, eczacılık ürünleri, kauçuk, gübre, parfümeri ve kozmetik diye sıralanabilir. Peki kimya sektöründe dışa neleri satıyoruz? Yani neleri ihraç ediyoruz? Türkiye'de kimya endüstrisi ham maddeyi alıp işleyip ihraç eden konumunda, çok önemli arkadaşlar.
Yani biz burada aslında teknoloji ihraç etmiş oluyoruz. Hani giderek e, teknoloji ihraç e, etme kapasitemiz artarsa arkadaşlar bu bize ne yapar? Daha geliştirir, gelişmiş ülkeler seviyesine getirir. E, peki bu nasıl oluyor? Hani dışarıdan ham madde alıyorsunuz ucuza. Çünkü herhangi bir özelliği, pek bir özelliği yok. O ham maddeyi ne yapıyorsunuz? Nitelikli hale getirip çok daha yüksek e, meblağlarla, paralarla dışarı satıyorsunuz. Bu da ne yapıyor? Sizi zenginleştiriyor. İşte o yönden biz iyiyiz. Yani bu sebeple ithal ettiğimiz her ürünün ihracatı da vardır diyor. Yani ham madde olarak e, ithal ediyoruz. İşlenmiş olarak çoğunlukla ihraç ediyoruz. Evet, sadece sabun ihracatımız sabun ithalatımızdan daha fazladır. Evet. Bir de arkadaşlar sonuçta bu ürünlerin çok çeşitleri var arkadaşlar. Yani örneğin neden sabun hem ihraç edip hem ithal ediyoruz? Yani demek ki ithal ettiklerimizin bir kısmını biz üretemiyoruz. Farklı kalitede veya insanlar ithal sabunu tercih ediyor. Bir, bir kısmı bundan kaynaklanıyor arkadaşlar. Evet, son yıllarda ihracat oranımız artmaktadır. Fakat hala ham madde üretiminde dışa bağımlıyız. Evet, bir etkinlikle e, ne yapalım? Biraz bu öğrendiklerimizi pekiştirelim. Zaten bu kimya endüstrisiyle ilgili gelecek e, soruları çoğu böyle grafik, tablo sorulardır ve çoğunlukla bizden yorum isterler. Tabii belli başlı bilgileri de bilmemiz lazım. Anlattığımız bilgilerden işte neleri ihraç ediyoruz? E, ithalat oranımız işte yüzde yetmiş iken ihraç oranımız yüzde otuz. Bu bilgileri de az çok bilmemiz gerekiyor. Evet, bu tabloya incelediğimizde bizim Amerika ile ihracat ve ithalatımızla ilgili e, dolar cinsinden e, kimya sektörü ürünleri verilmiş. Mesela mineral yakıtı görüyorsunuz, işte altı küsür milyonla altı küsür milyon ihraç ediyoruz Amerika'ya ama on sekiz milyon dolarlık da ithal ediyoruz. Yani e, aldığımız sattığımızdan daha çok. Eczacılık ürünlerinde de aynı şekilde arkadaşlar. Bakıyoruz hemen hemen hepsinde işte boyada da e, yedi yüz altmış dört bin küsürken e, sattığımız ama aldığımız bir milyon dokuz yüz bin küsür. Parfümeri de aynı durumda. Burada genel olarak ne diyeceğiz? Aslında biz e, Amerika'ya ihraç ettiğimizden daha çok ithal ediyoruz. Bu dört kalemde de aynı şeyi söyleyebiliriz. Peki en çok e, para ödediğimiz hangisi? Mineral yakıtları görüyorsunuz arkadaşlar. Çünkü on sekizden hani altıyı çıkarırsanız on iki milyon küsür. E, diğerlerinden kat kat fazla. Bu yorumu yapabiliriz. Bunları söyleyebiliriz bu etkinliğimiz için. Bir de geçmişten günümüze Türkiye'deki kimya endüstrisinin gelişimine bir bakalım arkadaşlar. Osmanlı döneminde sabun ve temizlik ürünleri üreten birkaç üretim tesisi vardı. Evet, Osmanlı döneminde bile sabun üreten üretim tesisi vardı. Zira bizim kültürümüz, inancımız temizliğe çok önem verir arkadaşlar. Herhalde e, özellikle sabunda gelişmemizin bir etkeni de budur arkadaşlar.
Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte bin dokuz yüz yirmi yedi yılında gümrük, vergi, ulaşım ve ham madde temini için kolaylıklar sağlandı. bin dokuz yüz elli yılından itibaren kimya sanayimiz gelişimi hızlandı. bin dokuz yüz altmış ile seksen arasında devlet tarafından yatırım yapıldı kimya sektörüne. bin dokuz yüz seksen sonrası ise ihracat ve ithalat gelişti. Evet, kimya sektöründe hangi bölgeler daha çok gelişmiş? Arkadaşlar o konuda bir numara Marmara bölgesi arkadaşlar. Çünkü otomotiv fabrikaları olsun, e, kumaş fabrikaları olsun, yani biliyorsunuz İstanbul başta gelir. Dolayısıyla Türkiye'de bir numara kimya sektöründe bir numara gelişmiş bölge Marmara bölgesi. Daha sonra Ege bölgesi, ondan sonra Akdeniz ve Karadeniz bölgeleri. Görüldüğü üzere kimya sektörü daha çok kıyı bölgelerimizde yoğunlaşmıştır. Evet, bu da güzel bir yorum. Çünkü sebep ne arkadaşlar? Sonuçta ürettiğiniz ürünleri ihraç ettiğiniz etmek için deniz yolunu kullanıyorsunuz, gemileri kullanıyorsunuz. Bunların kıyılarda olması bu konuda avantaj sağlıyor. Evet, kimya sektörümüz hızla gelişmekle beraber e, hala e, atılması gereken e, adımlar var arkadaşlar. Daha çok gelişmesi için neler yapılmalıdır? Bir bakalım. Ham madde ve ara mamulde dışa bağımlılık azaltılmalıdır. Katma değeri yüksek ürünler üretilmelidir. Yani e, siz ham maddeyi alıyorsunuz, insanların ihtiyacı olan daha yüksek teknolojili ürünlere dönüştürmeniz lazım. Bunun için katma değeri yüksek ürünler üretilmeli. Bu nasıl olur peki? Araştırma geliştirme ile e, çalışmalarına ve tasarıma ağırlık verilmelidir. Yani insanlar hani tasarım ve yüksek teknoloji ürün alıyorlar arkadaşlar. Şimdi mesela bir cep telefonunun e, içindeki maddelerin aslında toplam değeri, maden değerini düşünürseniz çok azdır. Belki elli T L bile değil, yani bir tahmini bir şey söylersek arkadaşlar. Yani cep telefonunun içindeki plastik, içindeki metallerin toplam maden ağırlığını düşündüğünüzde hiçbir şey. Fakat onları öyle bir işliyor ki ne yapıyor arkadaşlar? Yani belki ham maddenin elli katı kadar yüksek fiyata satıyor. elli milyonluk bir ham madde ile ne yapıyor? Belki beş milyarlık, on milyarlık bir ürün oluşturuyor. E peki bunun bu kadar değerli olmasının sebebi ne? İşte teknoloji arkadaşlar. Evet, teknoloji. Ar Ge araştırma geliştirme çalışmalarıyla ne yapacağız? Hani böyle teknolojik ürünler üreteceğiz ki bizim de kimya sektörümüz gelişsin. Kimya eğitimine gerekli önem verilmelidir. Tesis sayısı arttırılmalıdır. Tesislerin küresel düzeyde yeterli teknolojik donanıma sahip olması sağlanmalıdır. Evet, bu konumdaki girişimciler desteklenmelidir. Yani yeni ürün, insanın tercih edebileceği yeni ürünleri, ürünler hakkında fikir sunan, proje üreten girişimciler desteklenmeli ki o projeleri ne yapsın? Ee, ülkemize faydalı olsun. Maddi manevi olarak faydalı olsun.
Yani bu konumuzla ilgili bir tane güzel not var. Diyor ki iki bin beş yüz üç bin T L aralığındaki bir akıllı telefonun katma değeri yüksek demektir. Yani onu üretmede e, e, kullanılan ya da giden para çok az ama sattığında çok para kazanıyorsun. Biz de sabun, sabun ihraç ediyoruz ama sabunun katma değeri düşüktür. Yani üç bin tane sabun ihraç edeceğiz ki bir akıllı telefonla aynı getiriyi getirsin. İşte teknoloji çok önemli arkadaşlar kimya sektöründe. Evet, kimya endüstrisi alanında hizmet veren meslek alanları nelerdir? Zaten içinde kimya kelimesi geçen bütün meslekler kimya endüstrisinin mesleğidir diyebiliriz. Ama bunun yanında başka meslekler de var. Hep beraber bakalım. Kimya endüstrisi çok geniş alandan oluşan bir sektör olduğu için çok çeşitli meslek dallarından kişiler bu alanda çalışmaktadır. Mesela kimya mühendisi, petrokimya, petrolle ilgili olan da kimya e, endüstrisi alanına girer arkadaşlar. Maden mühendisliği, gıda mühendisliği, ziraat mühendisi gibi. Kimyagerler, kimya teknikerleri, petrokimya teknikerleri, biyokimya alanında uzman tıp doktorları, eczacılar arkadaşlar. Evet, bunlar hepsi nedir? Kimya sektörüyle ilgilidir arkadaşlar. İlgili olan meslektir. Gelecekte hangi meslek alanları olabilir? Ülke olarak zengin olan madenlerimize özel branşlaşmayı sağlamalıyız. Bor mühendisliği, uran mühendisliği gibi. Evet arkadaşlar, bor mineralleri e, biz biliyorsunuz arkadaşlar, belki de yine de söyleyelim. Dünyada yaklaşık yüzde yetmiş sadece Türkiye'de var arkadaşlar. Diğer yüzde otuz ise bütün dünyanın hepsini toplasan yüzde otuz bizim ülkemizde sadece sadece ülkemizde yüzde yetmiş oranında var. Yani bor e, mineralleri konusunda biz dünyanın birincisiyiz. Burada unutmayalım. Arkadaşlar, kimya endüstrisi ile ilgili konu anlatımı olarak e, söyleyeceklerimiz bu kadar. Fakat kimya endüstrisinin çok çeşitli soru tipleri var. Artı bir de hani dediğim gibi daha çok grafik ve tablo soruları sorarlar, yorum soruları sorarlar. O grafik ve tabloyu iyi yorumladığımız zaman kolaylıkla cevabı verebiliriz. Ee, bununla ilgili zaten kimya endüstrisi ve ünitemizin geneliyle ilgili de soru kanalımızda paylaşacağım arkadaşlar. Oradan da takip edebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar. Tekrar görüşmek üzere.